Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden karbonhidratlarla alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Bir hayvan hücresinde besinlerinden hangilerinin sentezi yapılamaz? Hayvan hücresinde besinlerinden hangilerinin sentezi yapılamaz? Bakalım. 1. Glikoz sentezi yapılabilir mi? Glikoz sentezi. Glikoz sentezi neydi abicim? Karbonhidratla suyu birleştiriyordun. Açığa ne çıkıyordu? Glikoz artı oksijen. Kim yapıyordu bunu? Bitkiler değil mi? Olayın adı neydi? Fotosentez. Veya kim yapıyordu bunu? Bakteriler. Olayın adı neydi? Hem fotosentez hem kemosentez. Yani glikoz bitki hücresinde, bakteri hücrelerinde meydana gelebilen bir yapıdır. Tamam mı abicim? Hayvan hücreleri yapamaz. Birli olanı bir kere hangisi ya? Birsiz olanı at. Hangileri yapılamaz demiş. Gördüğünüz üzere bir kere 4 gitsin. 4'ü yapıyoruz. Direkt şıklardan gittik. Protein sentezi herkes yapabiliyor. Laktoz. Arkadaşlar laktoz hayvansal süt şekeri değil miydi? Süt şekeri ekimde bulunacak hayvanlarda, bitkide süt yok. O zaman 2'yi yapıyoruz. Bu da gitti. Doğru cevabımız 1 ve 3. Nişasta. Nişasta hatırla abicim bitkisel polisakkaritti. Bitkisel polisakkaritler nelerdi? Selüloz ve nişasta. Hayvansal polisakkaritler glikojen ve kitin de abicim, tamam mı? O zaman ne diyoruz? Selülozu, nişastayı, aynı zamanda glikozu hayvan hücreleri sentezleyemez. Sentezleyemez. Sentezi yapılamaz diyoruz. Doğru cevap 1 ve 3 yani Ceyhan. Bir hayvan hücresinde gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak X reaksiyona girmiş, Y ile birleşmiş, enzim getirmiş. X ve Y'nin arasında glikozit bağı oluşmuş. Tamam mı? Glikozit bağı oluşmuş. Bir hayvan hücresinde gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş, bakalım. Şimdi arkadaşlar bu glikozit bağıysa, bak bu bir glikozit bağıysa bu ne olabilir? <clears throat> Yani karbonhidrat olacak değil mi? Doğru mudur? Burası karbonhidrat olacak. Veya glikozit bağı nerede meydana geliyordu? Aynı şekilde ATP'nin yapısında değil mi? Adenozin yani şöyle adenin 5 karbonlu şeker bir de fosfat. Yani 5 karbonlu şeker ve azotlu organik bağ arasında glikozit bağı kurulabiliyordu. Veya glikoz, glikoz, glikoz arasında kurulabiliyordu. Yani iki türlü glikozit bağı var. Ya ATP'de ya DNA'da ya RNA'da. Bak olay bu kadar basittir. Anabolik yapım demektir arkadaşlar. Anabolik yapım demektir. Eyvallah yapım reaksiyonudur. Yani X ile Y bir araya geliyor. Bak bu meydana geliyor. Bir yapım reaksiyonu.
X glukoz, X glukozsa Y galaktozdur diyor. Her ikisini birleştirsem araya da glikozit bağı var. Al sana ne meydana gelecek? Laktoz. Eyvallah. Hayvansal olduğu için hayvanlarda meydana gelir. Tepkime sonucunda su açığa çıkmıştır. Eyvallah. Zaten reaksiyon dehidrasyon sentezi değil mi? Ne kadar bağ varsa o kadar da su açığa çıkacaktır. Eyvallah. Endergonik bir tepkimedir. Eyvallah abicim, o da doğrudur. X ve Y amino asitlerinin birleşmesiyle bir dipeptit. Bak, amino asitler birleşirse aradaki bağın adına peptit bağı denir. Buradaki bağın adı ne? Glikozit bağı. Yani karbonhidratlar arasında olacaktır. Tamam mı abicim? Burada peptit bağı olamaz. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Bakalım bir soru da. Karbonhidratların canlı vücudu için önemi ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Bakalım. 1. Hücrelerde enerji verici olarak ilk sırada tercih edilir. Doğrudur. Neden ilk sırada tercih ediyorduk? Bak hemen onu da tekrarlayalım. Şimdi normalde günlük kullanımda ilk sırada karbonhidratlar. Ondan sonra yağlar, ondan sonra proteinler. Hemen nedenine geliyorum. 1. Proteinler çünkü antikorlarımızın, bağışıklık sistemi elemanlarımızın, hormonların, enzimlerin yapısına katıldığı için sen proteinlerini parçalarsan eğer direkt olarak kendi kendini sindirmiş oluyorsun. Ölüme doğru gidiyorsun abicim. O yüzden proteinler en son sırada kullanılır. Şu ikisi arasında, karbonhidrat ve yağ arasında hangisi daha kolay yanar abicim? İçerisinde oksijeni fazla olan. Karbonhidratların oksijenleri fazla olduğu için yapısında çok rahatlıkla hemen yakabiliyorsun. O yüzden günlük kullanımda ilk önce karbonhidratları kullanırsın. Yağları yakmak zordur. Al, rejim yaparken veya spor yaparken göbekteki yağları eritmek ne kadar zor değil mi? Ama karbonhidratlar hemen gider. Rejim yaparsın, ilk 15 günde hemen 2-3 kilo verirsin. Ondan sonra gitmez. Neden? Yağları yakmak kolay değildir çünkü. Eyvallah, ilk sırada bunu kullandık. Hücre zarının yapısına katılır. Karbonhidratlar hücre zarının yapısına katılır. Hatırla, glikoprotein bak sana glikosu olarak katılıyor, tamam mı? Glikolipid al sana glikosu olarak katılıyor ama hücre zarının yapısına katılacaklar, bileceğiz. Göç eden kuşlarda, bu da gitti. Göç eden kuşlarda depo edilerek metabolik su kaynağı olarak kullanılır. Bak ben buradayım. Göç eden sularda, işte göç eden sularda diyorum. Göç eden kuşlarda aynı zamanda kış uykusuna yatan canlılar vücutlarında yağ depolarlar. Çünkü yağ depolarken yağ asidi, 3 tane yağ asidi bir gliserolle birleşiyor ve açığa ne kadar bağ o kadar su. Bak açığa 3 tane su çıkarıyor. Buna metabolik su denir. İşte bu yüzden göçmen kuşlar, kış uykusuna yatan canlılar vücutlarında yağ depoluyor. Lan adam okyanusu geçiyor. Yani buna hem enerji lazım, yağları parçalayınca çok enerji vermesi, hem de yağ depolarken açığa su çıkarması nedeniyle işte o suyu kullanıyor abiciğim. Olay bu kadar basittir. Tamam mı?
Doğru cevap Ceyhan'dır. Yani yağ depolar, karbonhidrat değil. Diğerlerine bakalım gene. 5 karbonlu karbonhidratlar eyvallah, yani pentozlar, yani deoksiriboz ve riboz şekerleri enerji vermezler. Nükleik asitlerin yapısına katılırlar. Eyvallah, doğrudur. Enerji kaynağı olarak da beynin tek kullandığı 6 karbonlu olan glikozdur. O da doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan. Yani yanlışı arıyorduk. Ceyhan olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım başka bir soruya daha. Hücre içindeki su miktarı yukarıdaki grafikteki gibi değişen bir bitki hücresinde bu sırada su miktarı artmaya başlamış. Bak gördün mü? Hücrenin içinde su miktarı artmaya başlamış. Lan nasıl artacak? Hemen yorum yapacağım. Bak hemen yorum yapacağım. Bir, su nasıl artabilir? Ya dışarıdan su alacaktır bu eleman, ya dışarıdan su alacaktır ya da ne olacaktır? Su açığa çıkarmıştır. Suyu nasıl açığa çıkaracak abicim? Mesela glikozları birleştirir. Bak glikozları birleştirir. Gördün mü? Glikozları birleştirince ne kadar bağ o kadar su değil miydi? Bak açığa ne çıkıyor? 4 tane su molekülü çıkıyor. Yani bir yapım reaksiyonu var. Bir dehidrasyon sentezi olması lazım burada. Tamam mı? Mesela glikoz artı glikoz. Bak basitten göstereyim. Glikoz artı glikoz, maltoz artı su değil mi? Bitti. Yani glikozdan maltoz yaparsa açığa su çıkarır. Eğer tam tersi, bunun neydi? Hidrolizdi. Yani maltozu suyla parçalarsan glikoz artı glikoz açığa çıkarırsın. Yani hidroliz reaksiyonlarında suyu harcarsın. Ama tam tersi dehidrasyon reaksiyonlarında açığa suyu çıkaracaksın. Bakacağım. Dehidrasyon, hidroliz geç buraya. Laktoz dehidrasyonu. Bak bitki hücresi demiş. Bak bitki. Dehidrasyon doğru ama laktoz hayvansaldır. Sakın düşme. Bak sakın düşme. Gördün mü? Eledim. 1 ile 2'yi at zaten hepsi gidecektir ya. Bak doğru cevap kaldı. Selüloz dehidrasyonu eyvallah. Maltoz hidrolizi eyvallah. Hemen sil geç. Gördün mü? Burada düşme. Laktoz dehidrasyonu 2-3 var mı şıklarda var. Bak gördün mü? Dehidrasyondan gitseydin Denizli'ye gelecektin. Ama laktozun sen hayvansal olduğunu biliyorsan doğru cevaba da ulaşırsın. Doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıkıyor. Bir başka soruya daha. A, B, C, D ve D karbonhidrat olduğu bilindiğine göre. Bak bunların hepsi karbonhidratmış. Eyvallah. Yukarıdaki tepkimelerin gerçekleştiği bir bitki. Arkadaşlar bitkini hayvanı ayırın. Bitkilerde nişasta ve selülozun, hayvanlarda laktoz ve işte pardon kitin ve efendime söyleyeyim glikojenin, aynı zamanda laktozun, galaktozun, bunların hayvansal olduğunu bileceksin. Tamam mı? Ona göre sorularını çözeceksin. Soruları ona göre çözeceğiz. Bakalım hangileri söylenebilir demiş. A'nın glikoz olduğunu kabul edersek, bu glikozsa bu da glikozsa glikoz artı glikoz neyi meydana getirecek? Maltoz. Şurası da glikoz. Bakalım. Glikozun olduğunu kabul edersek birinci reaksiyonda maltoz sentezlenmiştir. Doğrudur. Bir doğrudur. Bir siz olanı hemen attık. Bize hangileri söylenebilir dedi.
Her iki tepkimede de ATP harcanmıştır. Arkadaşlar yapım reaksiyonlarına dehidrasyon sentezi denir ve bunun sayesinde meydana gelen yapıda da ATP harcanır. Bileceksin, yapım reaksiyonlarında eğer bir şeyi sıfırdan yapıyorsan ATP harcanacaksın. Ama tam tersi. Su yardımıyla, şurada su da çıkacak ya, su yardımıyla B'yi parçalar A meydana getirirsen buna hidroliz denir ve su enerji kullanılmaz, bunu bileceksin. Tamam mı? ATP harcanmaz orada. Her iki tepkimede de ATP harcanmıştır. Doğrudur. Bu da gitti. İki şık. C'nin fruktoz olduğunu düşünürsek ikinci tepkimede sükroz yani sakkarozdur. O da doğrudur. Doğru cevabımız Edirne. Bak burada da disakkaritleri güzelce ezberletti bize. Glikoz artı glikoz maltoz, glikoz artı fruktoz sükroz, bir de glikoz artı galaktoz laktoz olacaktır diyoruz. Bakalım bir soruya daha. Diyor ki nişasta, glikojen ve selüloz için demiş. Nişasta, glikojen ve selüloz için hangileri doğrudur? Hangileri doğrudur? Bak hemen yorum yapıyorum. Nişasta bitkisel, glikojen hayvansal, selüloz bitkisel. Hemen bunu bir kere yazdım, tamam mı? Bitkisel, hayvansal, bitkisel yazdım. Bir, glikozit bağı taşıma. Eyvallah, her üçü de çok sayıda glikozun glikozit bağı ile birleşerek oluşmasından, birleşmesinden meydana gelir. Bunda bir sıkıntımız yok. Bitkisel hücrelerde sentezlenme. Ulan glikojen hayvanlarda sentezlenmiyor mu? Geç buraya. Glikojen hayvansaldır, bitkisel değildir. İkili olanı birsiz olanı attık. İki taneye geldik. Glikozların polimerleşmesiyle yani birleşmesiyle meydana gelir. Eyvallah, doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 3 Denizli olarak karşımıza çıkıyor gördüğünüz üzere. Bitki hücrelerinde bulunabilen maltoz, sükroz, nişasta moleküllerinin içerdiği monosakkarit çeşidi sayısı aşağıdaki ilişki aşağıdakilerden hangisine verilmiştir diyor. Çeşidine göre, sayısına göre bak böyle çok soru gelecek. Ya verecek çeşit isteyecek, ya yanına 10 diyecek, 10 diyecek, 10 diyecek, sayı isteyecek. Yani bu sorulara alışacağız artık, tamam mı çocuklar? Bak hemen yapacağız. Maltoz, glikoz artı glikozun birleşmesi maltoz değil miydi? O zaman bir çeşit var. Gördüğünüz gibi sadece glikoz var. Sükroz, glikoz artı fruktoz değil miydi? Hop açığa sükroz çıkıyordu. Bak glikoz ve fruktoz, bunda iki çeşit var. Nişasta binlerce glikozun birleşmesinden meydana geliyordu. Glikozun birleşmesinden meydana geliyor. Onda da tek çeşit var. Yani doğru cevap 2, 1 ve 3 olacak. 2 büyüktür. 1 ile 3 birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi çeşit sayısı bu sorarsa. Şey sayısı da sorabilirdi.
Monosakkarit sayısı sorabilirdi. Kaç tane olabilir diye. Bak nişastada binlerce, sükrozda 2 tane, maltozda 2 tane. Gördün mü? Bak oradan da bunu eleyebilirdin. Tamam mı? Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesabından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda karbonhidratların soru çözümlerine devam edeceğiz. Sanırım son sorular olacak arkadaşlar. Son 4-5 tane sorumuz var. Onları da çözüp artık o diğer videoyu da bitirmiş oluruz. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.